Merhaba arkadaşlar. Yeni almış olduğum Philips tıraş makinesinin kutu açılış ve inceleme videosunu çekmek istedim. Eski makinem yine Philips'ti ama yeterince güçlü değildi. Bu makinenin yorumları bayağı güzel gözüküyordu. Bayağı güçlü yazmışlardı. Kutuyu açmaya başarabilirsem. Evet, içinden bir saklama çantası gibi bir şey çıktı. Kullanışlı gözüküyor. Seyahatlerde falan iş görecektir. Bazı bilgilerin yazılı olduğu kullanma kılavuzu, garanti belgesi, hiç bakmayacağımız bir sürü kağıt. Bu kare kod okuttuğunuz zaman garantisi bir yıl daha uzuyormuş. O yüzden mavi kart önemli. Evet, makineyle karşılaşma anımız. Gayet küçük, kibar, şık duruyor. Kulak ve burun temizleme aparatı. Kesme derecelerine bakalım. Bayağı kaliteli gözüküyor. bir, iki, üç ve beş milimetre kesme uçları var. Temizleme fırçası. Bu da şarj adaptörü. Kutudan başka bir şey çıkmıyor. on altı saat şarj süresi ve altmış dakika kullanım süresi yazıyor kutusunda. Daha denemedim. Sağlam oturuyor. Bir sıkıntı yaşayacağımı sanmıyorum.
Makinenin açma tuşunu arkaya koymuşlar. Bence güzel. Çalışması da gayet güçlü gözüküyor şimdilik. En azından eski makineme göre bayağı bir güçlü duruyor şu an. Dişlerin kendi kendini bileme özelliği var. O yüzden uzun yıllar keskinliği koruyacaktır. Derecelerini takmak kolay gözüküyor. Sağlam da oturdu. Kesme başlığını çıkartıp kulak ve burun temizleyicisini takmaya çalışacağım. Gayet güzel oturdu şu an. İş görecek gibi duruyor ama bunu hiç kullanmadım. Eski makinemde vardı. Orada da kullanmamıştım. Çıkartması da kolay. Kesmesini kontrol edelim. İş görecek bir şeye benziyor. Umarım yanılmıyorumdur. Bütün malzemeler bunlar. Şimdi taşıma çantasına yerleştireceğim. Dişleri korumak için bir kapak olsa güzel olurmuş. Bunu yapmamışlar.
Hepsi burada üzerinden yüz seksen dokuz liraya aldım. Muhtemelen ucuz olsun diye birkaç şey eksiltiyorlar içinde. Gayet güzel sığdı. Bu şekilde uzun yıllar kullanırım diye ümit ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayınız.